Aylin'cim, 2 dakika konuşamadık aşağıda. Kaçar gibi gittin.
Evet öyle oldu. Kayra'nın yarın okulu var. Uyuması lazım.
Hayat ne ilginç değil mi? Daha düne kadar Kayra'nın uyuyup uyumadığını dahi bilmezken böyle bir anda gelip bu kadar ilgili bir anne olmak, senin gibi özgürlüğüne düşkün, önce kendini düşünen biri için eminim çok zor olmuştur.
Çok da zor değil aslında.
Alışık olmadığın bir düzen tabii. Eğer bunalırsan, sıkılırsan sakın unutma. Ben buradayım. Her zaman yardım isteyebilirsin. Sonuçta böyle çocuk uyutmak falan senin heyecanlı yaşaman için çok uygun olmayabilir, tahmin edebiliyorum ama bizim hayatımızın bir parçası oldu artık. Nejat'la benim rutinimiz haline geldi.
Nejat'la senin rutinin.
Evet, sen yokken çok şey değişti. Zor zamanlarda kenetlendik. Birbirimize destek olduk hep. Artık aile gibiyiz.
Anladım. Peki aile gibi olduğunuza emin misin? Yani lütfen beni yanlış anlama ama ben daha çok böyle davet edilmeden çat kapı gelen bir kadın gördüm. Hatta Kayra'nın da pek haz etmediği bir kadın. Ama olsun, hayal gücün çok iyi. Neyse, ben artık buralardayım. Sen ne yapsan, kendine yeni bir aile mi arasan? Hı?
Nejat'cığım ben gidiyorum. Görüşürüz.
Nasıl ya?
Geç oldu artık. Kalkayım ben de.
Ciddi misin sen?
Evet. Görüşürüz sonra.
Tamam.
Sonra yavru ördek evine varmış ve mutlu mesut yaşamışlar. Senin uyumaya niyetin yok galiba, hı?
Anne, ben uyuyunca gene gitmezsin değil mi?
Sabah uyandığında burada olacağım. Söz verdim ya.
Fıstıkım sen hala uyumadın mı? Ama bak ben de anneni çok özledim. Annelerle babalar birlikte uyur. Değil mi? O zaman uyku vakti. Hadi bakalım anlaştık mı?
Anlaştık.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Arkadaşın gitti mi?
Gitti.
Bir şey dedi mi benim hakkımda?
Yok canım, ne söyleyecek?
Hı.
Bir gelir misin benimle?
Nereye gidiyoruz acaba?
Ya bir gel. Suna gelir misin?
Ya 2 dakika bir girer misin içeri?
Hayri nerede? Gelmeyecek mi?
Hayri dışarıda gelir birazdan. Ben bugünlük ona izin verdim. Siz biraz Kayra'yla baş başa kalın diye. Ama yarın itibariyle siz nereye, Hayri oraya.
Oldu o zaman gideyim mi ben artık?
Nereye? Kayra öyle hemen uyumaz ki. Biraz bekleyelim. Sonra gidersin.
Doğru, tamam.
Otur istersen.
Sabah erkenden gelirim o zaman ben.
Ne olur gecikme, olur mu? Uyandığında seni görsün. Gelir gelmez yatağa girersin.
Ama yani.
Ben yatakta olmuyorum. Sabah erkenden koşuya giderim her zaman. Hayri çarşafları değiştirecek. Rahat rahat girebilirsin.
Tamam anladım, çok fazla detaya gerek yok. Sen olmayacaksın. Kayra ben burada kaldım sancak. Okey.
Bu arada bir ara çıkıp senin için alışveriş yapalım, olur mu?
Hı hı. Kayra uyumuştur bence artık. Gideyim o zaman ben.
Nereye gidiyorsun?
Yo. Nereye gideyim bu saatte?
Sen hala niye uyumadın küçük hanım?
Uyuyacağım ama bir kerecik ortanızda yatayım. Ne olur, ne olur, ne olur.
Olmaz öyle şey canım.
Olur, olur, olur.
Nasıl yani?
E hadi gelmiyor musunuz?
Geliyor muyuz?
Gelin hadi.
Gelelim o zaman. Ama hemen uyuyacaksın, söz ver, tamam mı?
Söz hemen uyuyacağım.
Hayalet gibisin Aylin Hanım. Kimden kaçıyorsun acaba? Birinden mi saklanıyorsun?
Efendim Hande Hanım.
Canan, senden önemli bir konuda yardım istemem lazım. Sana güvenebilir miyim?
Tabii yani çok mutlu olurum ne isterseniz.
Emin misin?
Tabii tabii gerçekten. Yani gerçekten gurur duyarım.
Nejat Bey için endişeleniyorum. Doğum gününde görmüşsündür belki. Eski eşi geri döndü. Aylin.
Gördüm evet.
Bu kadın hiç güven vermedi bana. Nejat Bey'in başına bir dert açacağından korkuyorum.
Öyle mi?
Ben isterim de yanılmam. Bu yüzden yarın sen onu takip edeceksin. Kayra ileyken neler yapıyor? Tek başınayken nereye gidiyor? Kimlerle görüşüyor? Her şeyi öğren bakalım.
Tamamdır Hande Hanım.
Sana güveniyorum.
Bir sakin olur musun ya?
Sakin ol.
Tamam, ben şimdi Hayri'ye söylerim. Kayra ile ilgilenir. Ben seni 2 dakika bırakır gelirim.
Tamam hadi çabuk ol ne olur. Tamam hadi çabuk çabuk çabuk.